İçin çok teşekkür ediyorum. Tabii belli bir 7-8 aylık bir ayrılığımız olmuştu. Ondan sonra dualarınızla, iyi dileklerinizle aranızdayım. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Bugün de sizlerle beraber yine Serik'imizin çok kıymetli muhtarları, 66 mahallemizin muhtarları, STK'larla beraber bir buluşma yaptık. Orada da dertleştik. Şimdi hem esnaf ziyaretimiz, bir taraftan da önce Millet İttifakımız İYİ Parti başkanımıza uğradık. Sonra da buraya başkanımıza geldik. Ayrıca hayırlı da olsun diye özellikle de Aranızda olmaya başta şahsınız ve yönetimlere de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Beraberce yürümeye devam edeceğiz inşallah. Tekrar ev sahipliği için geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize.
Değerli başkanım, sayın milletvekilim, il başkanım, ilçe başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Başkanımız bugün bize bir iftar düzenliyor. Güzel bir program oldu. Muhtarlarımızla bir araya geldik. STK başkanlarımızla bir araya geldik. Belki uzun bir zaman oldu ama çok da güzel oldu. İyi de bir giriş oldu. İnşallah bundan sonra hep birlikte Millet İttifakı olarak Serik'te Büyükşehir Belediye'mizin hizmetlerini de hepiniz göreceksiniz. Başkanımız da bunun sözünü veriyor. Bugün de toplantımız da gayet verimli ve güzel geçti. Ben kendisine partimizi ziyaret ettiği için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.